Evet arkadaşlar, yine ocağımızı yaktık, tavamız ısınıyor. Şu anda sarımsakla başlayacağım. Sarımsağı atacağım. Sarımsakla birlikte sivri biberlerim var. Sivri biberleri de atıyorum. Ve hafif hafif ısınmaya başlıyor. Bu mezemizin adı çok da bilinen bir meze. Patlıcanlı bir meze, şakşuka. Patlıcanlarımı önden kızarttım. Şimdi mezeyle buluşturacağım. Sosunu önce sosunu yapıp patlıcanla buluşturacağım. Arkadaşlar bu patlıcan şakşuka e, yapılıyor. Bunu birinci versiyonuna yapıyorum. İkinci versiyonu yüz yüze derslerde havuçlu patatesli bir şekilde, kabaklı bir şekilde yapacağım. Sadece patlıcandan oluşan bilindik, en bilindik versiyonu yapıyorum şu anda. Arkadaşlar soğanımız, sarımsağımız, sote, biberimiz, sarımsağımız sotelendi. Soğan ekliyorum çok hafif. Çok, çok dişe gelecek kadar eklemiyorum. Evet, domatesini veriyorum. Evet, soğanın yanmasını engelliyorum. Evet, burada biraz sıvı vereceğim. Çok az da olsa domates püresinden faydalanacağım. Burada baharatlarını vermeye başlıyorum. Karabiberle başlıyorum. Evet, pul biber veriyorum. Tuz veriyorum. Pul biberini biraz daha ekleyebilirim. Acısı biraz fazla olabilir. Patlıcan acıyı, tuzu çekiyor arkadaşlar. Sıvısı çıksın istiyoruz. Arkadaşlar şimdi burada bir mantık var. Bu sos, bu meze özdeşleşmesi için patlıcanın yağından, yani kızartma yağından kullanmamız gerekiyor. Yağını iyi süzmüşüz. Kızartma yağından, patlıcanın kendi yağından, kızartma yağından sosa ekleyeceğiz ki patlıcanla özdeşleşsin. Normalde bütün sosları ne yaptık? Patlıcana ya da yoğurda, havucu ne yaptık? Götürdük, yoğurda ekledik. Ama burada ne yapacağız? Burada yaptığımız sosu patlıcana ekleyeceğiz. Biraz, evet, şakşukamızı sıcak bir şekilde yağıyla arkadaşlar, bu mezelerde donma olayı oluyor patlıcanlı kızartma mezelerinde. Donmaması için yağıyla birlikte sosuna karıştırıp öyle soğutmanız gerekiyor.
Olur. Kaşık küçük. Evet, tabağı temizleyeceğiz. Şakşukamız hazır.